Merhabalar, ben fizyoterapist osteopat Murat Bayrak. Evet, pandeminin bu döneminde size maskeli bir video paylaşmış olacağım. Bugünkü videomuzdaki konu bel fıtığı veya bel ağrısı çeken kişilerde yatış pozisyonu nasıl sağlanmalıdır? Öncelikle <clears throat> yatağın bel fıtığında, mekanik bel ağrılarında yatağın sert olması gerekiyor veya ortopedik olması gerekiyor. Hastanın sağ tarafına yatarken ağrısı azalıyorsa azalan tarafa doğru yan yatmasını öneriyoruz. Kişiye göre fıtığın anatomik olarak olduğu yere göre değişir. Örneğin benim sağ tarafa yan yattığım zaman ağrım azalıyorsa bu şekilde yan yatacağım, yavaş yavaş yan yatıyorum. Sonra bacaklarımın arasına yastık koyuyorum. Bu özellikle bel omurlarının arasını açmış olacak. Sonra bir yastığı da üstteki kalan kolumun altına alacak şekilde bu şekilde yatmayı tavsiye ediyoruz. Yataktan kalkarken de yavaşça kollarımıza yük verip yan bir şekilde kalkmamız gerekiyor. Özellikle uyandığımız zaman bel ağrımız oluyorsa kesinlikle bir fizyoterapiste danışmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın.